O zaman bütün ızdıraplar, dünyevi şeyler, meşakkatler ayağa batan ufak bir çakıl taşları gibi gelir ve kaybolur. Cenab-ı Hak'tan bir razılık hali yaşar, radiyeten merdiye. Dünyanın bir imtihan olduğunu, imtihan dünyası olduğunun bir farkına varabilmek. Mal verdi, baht işi, ben bunu nasıl kullanacağım? Nasıl bu malla Allah rızasına? Kendimi ne kadar kullanacağım? Allah rızasını ne kadar kullanacağım? Cenab-ı Hakk'ı ne kadar seviyorum? Len tenâlul birra hattâ tunfikû mimmâ tuhibbûn. Sevdiğim kadar Cenab-ı Hakk'a verebilirim. İvazsız, garezsiz vereceğim. Ya uzu sadakat Cenab-ı Hak alacak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Cenab-ı Hakk'ı bir düşünecek. Cenab-ı Hak ne kadar bir cömert, Rahman ve Rahim. Bütün mahlukatı besliyor. Bir karıncanın bile şeyini veriyor, rızkını. Efendimiz ne kadar cömertti sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kendisi yemezdi, yedirirdi, aç kalırdı, yedirirdi. Bir şey geldi, Eshab-ı Sufa'yı davet ederdi. Gariplere gönderirdi. Cenab-ı Hak cömert. Efendimiz cömert. Toprağı cömert yarattı. Toprak cömert. İnsanın cömert olmasını istiyor. Cenab-ı Hak sabırlı. Sabır. İnsanda sabır bir noktada bitiyor. İşte Nuh Aleyhisselam'ın dokuz yüz elli sonra sene bitti. Enni mağlubun fentasir dedi. Efendimizin sabrı daha ötede. Cenab-ı Hakk'ın sabrı ise sonsuz. Cenab-ı Hak sabırlı. Peygamber Efendimiz sabırlı. Hep af, hiç şey yok, kısas yok, intikam yok. Hep sabır ve af. E, her şey sabırla meydana gelir. Bir kışın toprak çilesini çekecek, baharda imbat edecek. Demek kul, kul da sabırlı olacak. Velhâsıl hep cemali sıfatları okuyacak. Cenab-ı Hak kâmil insan modelini bize bildiriyor Kur'an-ı Kerim'de. O kâmil insan modelini bizden istiyor. Ali İmran Suresi yüz doksan birinci ayetinde onlar ayakta dururken, otururken, yanları üzerindeyken Allah'ı unutmazlar, Allah'ı anarlar. Nereden belli? Göklerin ve, ve yerin yaratılışını derinden derine düşünürler. Daima bir tefekkür halinde. Nefsani tefekkürü bertaraf ederler. Ruhani bir tefekkür içinde. Göklerin yaratılışında hikmetlere döner, idrak edebildiği kadar. Yerdeki hikmetlere Atmosferdeki hikmetlere, coğrafi hikmetlere, fiziki hikmetlere. Velhasıl bu gönül devamlı Cenab-ı Hakk'ın azameti ilahisini idrak etmekle ruhaniyet kazanacak, masivadan uzaklaşacak. Ya Rabbi derler, sen bunları boşuna yaratmadın, biz cehennem azabından koru derler. Müminun suresinde Cenab-ı Hak kat eflal müminin buyuruyor. Müminler felah buyurdu. Maddesi namazlarını huşuyla kılarlar. İbadet sırf bir geometrik bir hadise değil. Yani kalbin de bir o şekil, o bedenin, kalbin bir ahenk içinde olmalı. Namazda, oruçta, hayır hasenatta vesairede. Aradan ben çıkacak, huşu ile kalbi Cenab-ı Hakk'ı bir rabıta ile ibadete ifade edilecek. Boş laflardan çekinirler böyle bir kamil insan var. Hele dedikodu hiç çok olmayacak. Laubali hareketler de olmayacak. Zekat faaliyeti olacak, infak halinde olacak, veren el olacak. Diğer hayvanlardan müstesna olan bir iffet duygusu olacak. Diğer mahlukat gibi olmayacak. Verdi akitlerde, sözlerde duracak, emanete dikkat edecek, yuhafizun yeni, yeni namazını muhafaza edecek. Enfal suresi yine Cenab-ı Hak ayrı bir kamil insan modeli. Allah anıldığı zaman kalpleri titrer buyuruyor. Tabii o, o duyan bir kalp titrer, duymayan bir kalp sağırdır, duymaz o. Sen ölüye duyuramazsın diyor Cenab-ı Hak. Allah'ın ayetleri okunduğunda imanları artar buyuruyor. Değişen şartlarda tevekkül ve teslimiyet içinde yaşarlar. Namazlarını ikame ederler, hakkıyla kılarlar. Ve bir Allah'ın verdiği nimetlerden bir infak halinde olurlar. E buna kamil insan modeli. Yine Cenab-ı Hak Tövbe suresi malları, canı, cenneti satın aldılar buyuruluyor. Allah'la yaptığı alışverişten sevinin buyuruluyor. Velhasıl hep muhtelif ayetler bize nasıl bir kamil insan, cennete layık bir insan haline gelebilme. Ondan Cenab-ı Hak sizin menfaat hayvanlarından istifade için buyuruluyor. Ondan sonra büyük bir hadise bu, bu nimetlerini bildirdikten sonra Cenab-ı Hak çok büyük bir şey buyuruyor. Saha, yani kulakları sağır eden o ses geldiğinde, o kıyamet günü burada Cenab-ı Hak muhtelif ayetlerde o, o kıyametin ayrı tezahürlerinden insan nasıl olacak, kainat nasıl olacak, hayvanlar nasıl olacak, muhtelif ayetlerde onları sergiliyor. Burada da kulaklar sağır eden o ses geldiğinde yevme yefirul mer'u min ehi buyuruyor. O gün kişi kardeşinden kaçar buyuruyor. İnsan en derdini kardeşine açar. Kardeşiyle paylaşır. Fakat o gün kardeşinden kaçar buyuruyor. Devam ediyor. Annesinden babasından da kaçar.
Dünyada sığındığı kimseler, dünyada kendine en çok merhamet eden kimseler, anasından babasından kaçar, daha hayat arkadaşı hanımından da kaçar. Oğullarından da kaçar. O gün herkesin kendine yetip artacak bir derdi vardır. Peygamberlerin bile o gün bir derdi var. Hatta ümmetler peygamberlerin gittiği zaman biz de tebliğden mesulüz derler, Efendimiz'e gönderirler. Şimdi burada tefsirlerde bu kardeşinden kaçar, anasından babasından kaçar, hanımından kaçar, oğullarından kaçar. Tefsirde bunun dört şekilde bir izahı, o günkü bir hadise e, şekillendiriliyor. O kıyamet günü o dehşette kimse kimseyi düşünecek hali olmaz buyuruluyor te- tefsirde. Allah korusun nasıl bir iki buraya bir e, deprem olsa dehşetle, nasıl herkes bir panik halinde kaçar. Ya birkaç canavar girse, kobra yılanları girse, her tarafı sarsa. Yani bir o dehşetten, dünyevi bir dehşetten bile. Birkaç aygaz tüpü patlasa nasıl bir heyecan olur? Nasıl bir kaçışma olur? Demek birinci görüş, o kıyamet günü bu dehşetten kimse kimseyi düşünemez, kimse kimseye bakamaz. Diğer bir görüş, insanın derdi vardır, akrabaları gelip kendi hakları isteyecekler. Akraba hakları var. Akrabalar gelip haklarını isteyecekler. Ondan kaçar, o hakları istemesinler diye. Ondan sonra kişi akrabalarının feci durumlarını görür, o feci durumlarından endişe eder. Nasıl ızdıraplı bir insan, kıvranan bir insana insan bakamaz. Akrabalı en yakınlarından, oğlunun, düşünün kendisi kurtarmış kendisini, oğlu bir feci halde büyük bir ızdırabın içinde, en yakın ızdırabın içinde. İşte kişi akrabaları için bunun sıkıntılı durumu görmez, görmeyeyim diye kaçar. Yine o sıkıntılı halde gördüğü dördüncüsü, onlara yardımda bulunamayacağı ve başlarına engel olamayacağını bildiği için kaçar. Velhasıl ayrı ayrı bu o kıyametteki o zor durumdan tablolar. Velhasıl o gün herkesin kendine yetip artacak bir derdi vardır. Ki peygamberler dahil.